Evet arkadaşlar, kümelerde çok önemli bir soru tipi. Burada kümenin baktığınız zaman bir tane burada eleman, bir tane burada eleman, burada da bir tane, burada da bir tane, burada da bir tane eleman var. Şu kendi başına bir eleman küme işareti sembolü olması sizi kesinlikle yanıltmasın. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanı var. Doğru. Bu doğru. Bir elemandır A diyor. Bir elemandır A doğru. 1,2 elemandır A. Bu kendi başına bir elemandır. Bu da doğru. 3 elemandır A diyor. 3'ü küme işaretiyle göstermiş. 3 kendi başına bir eleman. Yani bunu normalde şöyle yazması gerekirdi. 3 elemandır A yazması gerekirdi. Demek ki bu yanlış. 1,2 alt kümedir A. Aslında bunu hem doğru hem yanlış gibi de algılayabilirsiniz. Bir eleman, iki de eleman. Bunları küme olarak göstereceksek işte şimdi küme alt kümedir A. Bu elemanı şunun gibi düşünürseniz bunu şu şekilde de yazsa olurdu aslında. Bu da bir eleman olurdu. Dolayısıyla iki türlü de düşündüğünüzde bundan bir tanesi doğru olduğundan kesin olarak yanlış olan D şıkkı olmuş oldu.